Efendim, yılın çıkış yapan kadın şarkıcısı Seda Mete benimle beraber. Ee, efendim duygularınızı alabilir miyim? Öncelikle çok şık bir hanımefendi. Saçı, makyajı, ayakkabısı, elbisesi, bayıldım, bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Ece, sen de harika görünüyorsun. <laughs> Duygularımı alalım. Evet, heyecanlıyım çünkü ilk single çalışmam ve ilk ödülüm. Ee, az önce sahnede de söyledim. Bana kesinlikle uğur getireceğinize inanıyorum. Ee, çok kaliteli bir geceydi. Yani organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkürler. Beni bu ödüle layık gören herkese gönülden teşekkür ederim.
Harikasın, yolun açık, aydınlık olsun. Ödüllerin bol olsun, başarıların da daim olsun. Ne güzel, ben uğurlu kadınımdır bak, uğur getiririm.
Süper, harika.
Bir fotoğraf alalım.